Sevgili takipçiler merhaba. Yine bilgi dolu bir video ile karşınızdayız. Son zamanların en başarılı yapımları arasında gösterilen Kan Çiçekleri dizisi hafta içi her gün izleyici karşısına çıkmaktadır. Dizide çok önemli karakterler bulunmakta ve birbirlerini tamamlamaktadırlar. Dizinin olmazsa olmaz karakterlerinden birisi olan Gül Güler karakteridir diyebiliriz. Peki sizler Gül karakteri hakkında ne biliyorsunuz? Gül karakteri için ilk olarak düşünülen ünlü isim Yağmur Yüksel olmuştur. Yağmur Hanım'ın ilk dizisi olduğu için Gül Güler karakteri için davet edilmiş ama provalar sırasında Yağmur Hanım'ın yeteneğini gören yapımcılar ona başrol oyuncusu olarak Dilan karakteri görevini vermiştiler. Peki şimdilerde Gül Güler karakterine hayat veren güzel oyuncu Buse Bedir kimdir? Buse Bedir 1997 yılında İstanbul'da hayata gözlerini açmıştır. Daha çocuk yaşlardan oyunculuğa ilgi duyan Buse, Okan Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde eğitimini tamamlamıştır. Kameralar karşısında ilk kez 2020 yılında Arka Sokaklar dizisiyle geçen başarılı oyuncu, daha sonra Emanet ve Kuş Uçuşu yapımlarında da önemli roller üstlenmiştir. Son olarak Kan Çiçekleri dizisinde Gül karakterine hayat veren yetenekli oyuncu, diziden rol arkadaşı Gökhan Gürdeyiş ile ilişki yaşadığı bilinmektedir. Peki sizce Yağmur Yüksel dizide Gül karakterine hayat verseydi nasıl olurdu? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.